Tuğba, sırada benim yıllardır beraber çalıştığım, hatta beraber büyüdüğümüz, haber merkezinde beraber büyüdüğümüz ve çok önemli özel haberlere, özellikle adliye ile ilgili özel haberlere imza atan başarılı bir haberciye geldi sıra. En iyi ana haber bülteninin de başında alkışlarla Show Ana Haber'den Rıdvan Bıyık'ı sahneye davet ediyorum. Sevgili değerli meslektaşımı.
Alkışlar Show Ana Haber ve Rıdvan Bıyık için geliyor.
Ya bir insan hiç yaşlanmaz mı Rıdvan?
Estağfurullah Emre'cim.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin, tebrik ediyoruz.
Hoş bulduk Tuğba Hanım. Teşekkür ediyorum. Güzel bir gece. Haber merkezi olarak çok çalışıyoruz. Sen de biliyorsun yıllardan beri beraber çalışıyorduk.
Bilmez miyim?
Haliyle haber merkezleri arasında üst sıralarda yer almaya da çalışıyoruz. Haber merkezindeki arkadaşlar da çok özverili çalışıyor. Bizi yukarılara taşıyor. Onlar adına alıyorum bu ödülü. Herkese teşekkür ediyorum.
Ve bu arada Show Ana Haber Bülteni gerçekten bu yıl ödüllere de doymuyor. Bu kaçıncı ben de anımsamıyorum.
Herhalde sizden aldım 5.
Saymayı bıraktım.
herhalde.
<laughs> Harika. Başarılarınız daim olsun
Çok teşekkür ederim.
Bu arada Rıdvan'la biz Show TV'de beraber çalıştığımız zaman Rıdvan'ın haberleri hep akışta birinci sırada olurdu.
efendim.
Bültene bir 10 dakika kala Rıdvan hala yoktu ama nasıl yapıyorsa o özel haberleri 10 dakika içinde güzel montajlayıp ilk sıraya yetiştiriyordu. İşte böyle güzel bir habercinin yönettiği o ana haber bülteni de bu akşam yılın en iyi ana haber bülteni seçildi.
Ben bir şey sormak istiyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Şimdi biz Show Ana Haber'i yıllarca hep Reha Muhtar'da izlemiştik. Reha abiyle acaba tekrar böyle bir çalışma durumu olur mu? Özledik onu da.
Valla şu an köşe yazarlığı yapıyor sanırım. Televizyonculuğu bıraktı diye biliyorum. Meslek büyüğümüz aldığı karara bağlı tabii ki.
Peki. Başarılarınız daim olsun efendim.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Rıdvan, çok tebrik ediyoruz. Bütün ekip arkadaşlarına teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi akşamlar.